Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Flash filminde hangi Batman'leri kesin olarak göreceğiz veya hangileri görülebilir onları konuşacağız. Bomba Batman iddiaları var. Hepsine tek tek göz atacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyelim ve videoya hemen geçelim. Yakında çıkacak olan Flash filminde Ezra Miller ile birlikte bir dizi Batman'in geri döneceği bildirildi. En heyecan verici yanı ise hayranları ilk kez DC Multiverse'te götüren bu hikayede birden fazla Batman'in kullanılacak olması. Daha fazla lafı uzatmadan da Batman'lerimize bir göz atalım. İlk Batman'imiz Michael Keaton. İlk olarak yaklaşık 3 yıl önce söylentilerle gündeme gelen Michael Keaton'ın Batman ve Batman Dönüyor filmlerinde iki kez oynadıktan sonra Batman rolünü yeniden canlandıracağı resmi olarak onaylandı. Bu, onun 30 yıla aşkın bir süredir ilk kez pelerin ve kukuleta takmakla kalmayacak, aynı zamanda filmde ana Batman olarak Ezra Miller ile birlikte çok önemli bir rol oynamaya hazırlanıyor. Flash'ın ikinci tam fragmanının sonunda Michael Keaton'ın ikonik "Ben Batman'im" cümlesini sunarken ve tıpkı eski günlerdeki gibi kötü adamlarla savaşırken ortalıkta uçarken hareket halinde olduğunu gösterdiler. İkinci Batman'imiz ise Ben Affleck. Bu rolü 7 yıl oynadıktan sonra Ben Affleck, orijinal DC genişletilmiş evren Batman olarak sondan bir önceki görünümüne bürünecek. Kahraman, Justice League'in her iki versiyonunda da Barry Allen ile akıl hocası ilişkisi kurdu ve bu yeni komple başladığında aralarında zaten kurulmuş bir bağ oluşturmuşlardı. Super Bowl sırasında yayınlanan fragmanda görülen ikonik Flash yüzüğünü sağladı. Kesin olarak geleceğinden emin olduğumuz onaylanan Batman'lerden sonra şimdi söylentilere geçelim. İlk olarak Christian Bale. Michael Keaton hakkındaki ilk söylentilerin kamuoyuna açıklanmasından kısa bir süre sonra başka bir rapor Warner Bros'un 1989 yıldızı ile yapılan görüşmelere başarısız olursa eğer Kara Şövalye üçlemesinden Christian Bale'i takip edeceğini belirtti. Flash'ın ilk fragmanında sözde Christian Bale'ın filmlerinden klasik Batcycle'ın kullanılan kahraman versiyonunu gösteren bir an bile vardı ve bu onun yeni DCU'da görüneceği umudunu uyandırdı. Son tahminimiz ise George Clooney. Son zamanlarda tuhaf bir söylenti, George Clooney'nin 97'de Batman and Robin'deki talihsiz çabalarının ardından çeyrek asırdan fazla bir süre sonra yaklaşan Bold and the Brave'de Batman rolünü yeniden oynayacağına işaret etti. Caped Crusader'ı oynaması en az popüler oyunculardan biri olarak görülse de özellikle Flash'ta Ben Affleck ve Michael Keaton ile birlikte görünmesi şansı olduğunda söylenti fandomunu ateşe verdi. Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Siz bu Batman seçimlerinden mutlu musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye dek. Hoşça kalın.